Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Corel Draw dersimizde programa girişi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. O zaman hep birlikte videoya geçelim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci derse geçiyoruz. Şöyle programımızı başlatalım. Umarım birinci dersten anlatmak istediğim, yani kurulumla alakalı, crack'le alakalı ve Corel'i internetine kapatmayla alakalı uygulamaları yapmıştırsınız. İkinci dersimizde de yüzeysel olarak bir şeylerden bahsedeceğiz. İşinize yarayacak şeylerden bahsedeceğim. Beni dikkatlice can kulağıyla dinlerseniz sevineceğim. Yani ben biliyorum sizin işinize yarayacağı için burada anlatıyorum. Şimdi programımızı açtık. Açtığımızda karşımıza böyle bir welcome, yani hoş geldiniz sayfası gibi bir şey çıkıyor falan. Bunu direkt kapatabilirsiniz. Dediğim gibi gri bir zemin var altta ilk açılışta. Buradan yeni bir dosya oluşturuyoruz. Yeni bir dosya oluştururken burada bir şeyin videonun diyorum, programın, yani çalışma alanınızın ne olarak ismini ne olmasını istiyorsanız onu buraya yazabilirsiniz. Şimdi antitat olarak kalsın. Burada sayfanızın size'ı, yani çalışma alanınızın size'ı burada var. Bu da A4 olarak kalabilir. Gerekirse yani siz isterseniz A3 yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu çok önemli bir işlem değil. Burada ölçüleri var. Ölçülerin yatay mı dikey mi açılmasını istiyorsanız hangisi ise bunlar var. Milimetre çalışıyorum ben genelde. Siz isterseniz santimetre çalışabilirsiniz. Yani hangisiyle çalışmak isterseniz fark etmez. Ben milimetre çalıştığım için böyle devam edeceğim. Sayfalara kaç tane sayfa açmak istiyorsanız burada istediğiniz kadar çoğaltabiliyorsunuz. Şu an bir tane sayfa açacağız. Renk kodumuz CMYK olarak çalışıyorum ben. RGB çalışan arkadaşlar da var. Çok bu baskıyla alakalı bir şey. Dediğim gibi bu ilk açıldığında 300 dpi olarak yazar sizde. Bunu 300 dpi olarak değil, biz 100 dpi ile de işimizi görüyoruz. Buradan Do not show this dialog again kısmı, bir sonraki açacağınız sayfayı da aynı özelliklerde açmak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Yani ben aynı özelliklerde sayfa açmak istemiyorum. Her seferinde bu karşıma gelsin istiyorum. O yüzden tikli bir şekilde kullanmıyorum. Şimdi OK diyelim, devam edelim. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi üst tarafta ve alt tarafta şeyler var. Burası çalışma alanımız A4 ebatı.
Biz A4 ebatına bir çalışma yapacaksanız, şunu şöyle atalım. A4 ebatına çalışma yapacaksanız buradaki işlemlerle çalışma yapıyorsunuz. Yani buradaki imleçlerle beraber çiziminizi, tasarımınızı, yazı koymak istiyorsanız yazınızı, şekil yapmak istiyorsanız şeklinizi, çizim yapmak istiyorsanız pen aracını kullanıyorsunuz. Bunları tek tek göstermeye çalışacağım size bildiğim kadarıyla. Burada renk paleti var. Renk paletimiz şöyle. Şunu bir şuradan alalım. Renk paletimiz geniş bir renk paleti var. Gördüğünüz üzere. Nereden baksanız yaklaşık 70 tane 80 tane renk vardır burada. Şuradan ufak tuşla açabiliyorsunuz. Şu an benim resmim var herhalde ama zamanla görürsünüz oradan. Burada atıyorum şöyle göstereyim. Buradaki rengi anlatayım. Şöyle bir kare açtım. Bu karenin içindeki ana renktir. Yani şunu turuncu yapalım şöyle. Karenin içindeki ana renk bu dışındaki siyah alanda dış rengidir. Dış rengi bu. Karenin iç rengi bu. <clears throat> Buraya da her attığınız rengin, şöyle kopyalayalım. Her attığınız rengin farklı bir renk atarsanız aşağıya kayıtlı olarak düşüyor. Buradaki şey az önce bahsettiğim şey, kaç tane sayfa açmak istiyorsunuz böyle. Onunla alakalıydı. Şöyle hepsini silelim. Ne kadar çok açtım. Şu an bir sayfada çalışıyoruz. Genelde bunu dergi yapımında kullanılan bir şey. Veya katalog yapımında kullanılan bir şey. Şimdi şu sol taraftan başlayalım. Bu zaten seçme aracı. Şöyle birkaç tane yapayım. Şöyle seçme aracı. Yani bununla beraber bunu tıklayıp eğer bununla işlem yapmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz. Yazılarda da aynı şekilde şöyle yazıyorum. Şöyle kalın yapalım. Yazıyorum. Bunu böyle de seçebilirsiniz. Böyle de seçebilirsiniz. Mesela Illustrator'da şöyle yaptığınızda ikisini birden seçer. Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. Burada nesneyi ya böyle seçeceksiniz ya da komple bu karenin dış tarafından alıp seçeceksiniz. İkisini birlikte seçmek istiyorsanız ikisini birden seçeceksiniz. Üçünü birden seçmek istiyorsanız üçünün dış tarafından seçeceksiniz. Yazıyla beraber almak istiyorsanız böyle seçeceksiniz. Ama şöyle bir yol da var. Tıkladım. Shift'e basılı tutup elimi, parmaklarımı shift'e basılı tutacak şekilde tıklarım, tıklarım, tıklarım. Yine dördünü seçmiş olurum. İkinci tuşumuz çizimle alakalı şeyler. Bunu hem yazıda hem şekilde göstereyim. Şuna renk verelim ilk önce. Şuradan dış çizgisini sağ tuşla beraber kaldırdım. Bakın gördüğünüz üzere. Şimdi bu bizim Biri yazımız, diğeri ise şeklimiz. Bunu şöyle convertliyorum. Convert to Curves Ctrl Q tuşuyla da yapılabiliyor. Arkadaşlar kısa yolları öğrenin. Kısa yolları öğrenmek sizin için fayda sağlar ve çok daha rahat ve hızlı bir çalışma ortamı yaratabilirsiniz kendinize. Şu an convertliyorum. Kareyi de convertliyorum. Şimdi iki hem yazımız hem nesnemiz, şeklimiz çizim olmuş oldu. Şöyle göstereyim. İkinci tuşa bastım bakın. İkinci imlece bastım. Şu an bakın harf olarak evet harf ama bir daha biz bunu değiştiremiyoruz convertlediğimiz için. Şimdi atıyorum buradan bu E'nin ben ortasını şöyle yok etmek istediğimde böyle bu şekilde ikisini birlikte seçip kontrol tuşuna basıp orantılı bir şekilde çekebiliyorum. Corel'de mıknatıs yöntemi vardır. Mıknatıs mantığı vardır. Yani sürüklemek istediğiniz nesneyi köşesinden şu edge yazacak şekilde tutup buraya hizaladığınızda bakın mıknatıs gibi yapışır. Şu an hiçbir tuşa basmıyorum. Mıknatıs gibi yapışır. Bu Corel için güzel bir özellik. Dediğim gibi ikinci tuş çizim yapmaya yarıyor. Bunu istersek böyle değişik şekillere sokup yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Ben mesela bunu şuradan göstereyim. YouTube kanalımın kapak fotoğrafını onunla yapmıştım. Bakın şöyle göstereyim. Bakın hepsi tek tek çizim halinde. Bakın E'lerin ortasını aldım falan. Buradan M'nin ortasını, R'nin ortasını, S'nin ortasını aldım. Böyle bir şey çıktı karşımıza. Bununla alakalı yeri geldiğinde sizle birlikte tasarım yaparız. İkinci tuşu da anladık sanırım. Şöyle Ctrl Z tuşuyla beraber her şeyi geri alıyorum. Şu an değiştirebiliyoruz. Üçüncü tuş crop tuşu. Crop işlemi genelde fotoğraflarda ve convertli nesnelerde kullanılıyor. Crop zaten herkes zaten biliyordur. Yani bu yakınlaştırma, uzaklaştırma, yakınlaştırma ve uzaklaştırma ile alakalı ben hiçbir zaman bu imleci kullanmamıştırım. Her zaman joystick yardımıyla geri çektiğimde nesnem geri gider. İleri ittiğimde nesnem ileri gider. Yalnız şöyle bir hata, yani hata demeyeyim, şöyle bir yanlışlık yapıyorlar. Atıyorum. Bizim yakınlaştırmak istediğimiz nesne bu. Ama siz buraya doğru yakınlaştırırsanız nesne sol tarafa kaçar. Çünkü mouse'unuzun imleci nesnenin üstünde değil. Nesnenin üstüne getirip yakınlaştırdığınızda size doğru gelmiş olur yani. Joystick'i ileri ittiğinizde yakınlaşır, geri çektiğinizde geri gider.
Bu imleç olayı çok önemli. Yani mouse sizin her şeyiniz aslında Corel'de. Ben S'nin şu köşesine yanaşmak istiyorsam S'nin köşesine doğru tutuyorum mouse'umu. Bakın. Bakın. Hiç ayırmadım. Eğer ben A'nın köşesini tutmak istiyorsam, köşesine bakmak istiyorsam geliyorum, bakıyorum. Bu da anlaşıldı sanırım. Bu çizim araçlarımız. Yani bunların hepsiyle çizim yapabilirsiniz. Benim genelde kullandığım pen aracıdır. Atıyorum bununla birlikte şöyle bir bunu göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle bir broşür yapmaya kalktığımızda atıyorum sayfamızı yatay çevirdik. Bunu da tuttuk böyle yatay çevirdik. Şunu silelim. Yatay çevirdik diyelim. Broşürde misal olarak söylüyorum. Şöyle bir tasarım yapacaksınız diyelim. Bunu ben nerede kullanıyorum? Bakın. Şimdi şuradan şu köşeden aldım. Sayfamın ortasına farazi olarak mouse'um sol tuşuyla beraber basılı tutuyorum halen. Bakın istediğim gibi çizim oynatabiliyorum. Şu an güzel geldi gözüme. Bıraktım mouse'u ve ters döndü. Buraya da şöyle bir yere de mouse'umun üstüyle beraber tıkladım. Sonra alanımın dış tarafından tıklaya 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 mouse'uma başlangıç noktama geri döndüm. Şimdi bu ne çizdi diyeceksiniz. <laughs> Olabilir. Şimdi bu alanı, yani dıştaki broşürün dışındaki alanı atmak için yapmamız gereken işlemi söylüyorum. Kalmasını istediğiniz alanı seçiyorsunuz. Sonra atmak istediğiniz alanı seçiyorsunuz. Kimileri de şöyle bir yanlışlık yapıyor. Şöyle bir yanlışlık yapıyor. Bunu tıklıyor. Bunu Shift'e basmadan tıklamaya çalışıyor. O zaman olmaz. Bunu tıklayıp Shift'le beraber bunu tıkladığınızda ikisini birlikte bakın seçmiş olursunuz. Ondan sonraki işlem yukarıda çıkan şu işlem. Bunun dış tarafındaki kısmı atmak istiyorsam buna tıklamam yeterli. Sonra bunu buradan mouse'uma çekip delete tuşuna basıyorum. Ve bu bizim çizimimiz olmuş oluyor. Bakın şöyle dış çizgisini de kaldıralım. Şöyle bunu zamanla siz öğrenirsiniz. Bakın bu renk verme, normal tek renk verme. Bu degrade rengi verme. Geçişli bir renk verme. Atıyorum ben bu beyazı kırmızı yapmak istiyorum. Geri kalan tarafı siyah kalabilir. Broşürün bu tarafında beyaz yapmak istiyorum. Bakın.
Çok güzel oldu. Yani böyle tasarımlar yapmak için bu çizim aletini kullanabilirsiniz. Çok kolaydır. Zor bir şeysi yoktur. Sadece mouse ve mouse kullanmanız yeterlidir. Üçüncü Artistic Tool. Bu çok işinize yaramaz. Sadece böyle saçma sapan şeyler çizer. Çok önemli değil. Bu kare tuşunu anlatıyorum. Şimdi ilk önce bunları silelim tekrardan. Tekrardan silelim. <clears throat> Ve kare tuşumuz. Kare tuşumuz kare açmaya yarıyor tabii ki. Dikdörtgen, kare bilmem ne. Onları açmaya yarıyor. Bunları açarken şöyle söyleyeyim. Bunları açarken açtınız ve bir ölçü vermek istiyorsunuz. Ölçü vermek için kilit kapalıysa eğer kilit kapalıysa siz buna 100 milimlik, yatayda 100 milimlik bir ölçü veriyorsanız o dikey alanda da değişir. Ama kilit şöyle geri alayım göstereyim. Kilit açık bir haldeyse, şöyle kilit açık bir haldeyse 100 yaptığınızda sadece x eksenindeki boyutu büyür. Umarım anlamışsınızdır. Bu alanımız ilk başlangıçta böyleydi. Bu alanımızın etrafına şöyle 210'a 297 mm verdiğinizde de P tuşuna bastığınızda üstüne gelip olur. Ama bunun daha kısa bir yolu var. Kare tuşuna iki kere tıkladığınızda bu şekle ulaşabilirsiniz. Bu yuvarlak şeklimiz. İstediğiniz gibi. Bakın bununla alakalı söylemem gereken şey şu. Seçtik yuvarlak tuşunu. Kontrol tuşuyla beraber orantılı bir şekilde büyütür. Bakın orantılı bir şekilde büyütüyor. Shift ile beraber büyüttüğümüzde bakın 360 derece çevirebiliyoruz. Genelde kontrol kullanılır ama. Burada yine şekillerimiz var. Poligon beşgenimiz var. Beşgeni çoğaltıp yapabiliyoruz. 16 gen yaptım mesela. Çoğaltabiliyoruz. Burada başka star var. Mesela Türk bayrağı yapmak istiyorsunuz atıyorum. <clears throat> Mesela Türk bayrağı yapalım sizle hemen. Hemen yapalım. Yuvarlağımı kontrolle beraber seçtim. Bir tane daha yuvarlağı sol tuşa basılı halde sürükleyip tekrar sol tuşla beraber bıraktım. Şunu shift ile beraber birazcık kıstım. Buraya attım. Biraz da içten kısıyorum. Şöyle. Biraz daha geldim. Evet. Şimdi bu alanı bu alana kestirmek için, yani buradaki alanı bu alana kestirmek için ilk önce bunu tıklıyorum. Sonra shift ile beraber bunu tıklıyorum ve ikinci seçeneğe tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın şu içindeki alan, yani birleşim alanı, şöyle göstereyim, renklendirmeyle göstereyim ben. Atıyorum bu da sarı. Şimdi kestiğimizde bakın shift ile beraber tıkladım, kestim.
Bakın alandan aldım. Türk bayrağımız oluşmuş oldu. Şimdi tekrar şöyle biraz daha ileri yapalım. Bunu buna kestirmek için ikinciye basıyoruz. Bunu alıp delete tuşuyla siliyoruz. Ondan sonra yıldızımızı kontrolle beraber orantılı bir şekilde büyütüp, biraz Türk bayrağının yıldızı şöyle duruyor tabii ki. Bu şekilde Türk bayrağı yapabiliyoruz. Kırmızıya da boyayıp dış çizgisini attığımızda bakın Türk bayrağı oluşmuş oldu. Evet, devam ediyorum. Burayla alakalı. Dediğim gibi bu start tuşunu kullanabilirsiniz. Complex start. Bunların hepsini deneyerek kullanabilirsiniz. Bu text yazma. Tıklıyorsunuz, yazıyorsunuz. Büyük harfle yazmak için caps lock açık olmalı veya shift ile beraber yazarsınız. Atıyorum ben Ali, şöyle yazayım, ismimi yazayım. Ali Emre Sarı yazdım. Bakın bunlar küçük, bunlar büyük. Bu puntosunu büyütmek için buradan punto var. İsterseniz elinizle seçip 200'de yazabilirsiniz kendinizce. Şuradaki alana dikkat edin. Bunlar ortada kalmalı. Yani burada 3, 6, 9 tane kare var. Ortada kalmalı. Atıyorum ben bunu sağ tarafa çek, sağ taraf ve sağ altı çektiğimde ben bunu 150 puntoya düşürdüğümde sadece sağ alttan düşer. Yani bunun her zaman ortada olduğunu bilmeniz gerekir. Buradan yine fontları değiştirebiliyorsunuz. Bakın böyle fontlar var. Böyle değiştiriyorum. Barcelona karakteri var mesela. Dediğim gibi buradan da yazıyı değiştiriyorsunuz. Bu aynalama genelde plotter baskılarında olur. Bu aynalama. Bu yatayda aynalama. Bu dikeyde aynalama. Onu da yaptıkça öğrenirsiniz zaten. Burada anlatmam gereken şey, burada drop shadow var. Drop shadow ne işe yarar? Şöyle göstereyim. Ali Emre Sarı var. Şuradan drop shadow'u seçtim. Ben bununla alakalı buna gölge vermek istiyorum. Şöyle mouse'umun tuşuyla beraber gölgemi verip buradan normale basıp buradan rengini değiştirdiğimde bakın atıyorum gölge oluşmuş oldu. Geri alıyorum. Bu transparan tuşu. Transparanda tıkladığımızda böyle bir yer açılır. Bu her bir yeri transparan yapma. Buradan değerlerini çoğaltıp kısabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu ise şöyle göstereyim. Şu ise yine transparan tıkladım. Şu ikincisi ise geçişli. Geçişli transparan. Ya bunun yine değerlerini siz kendinizce şöyle atıyorum ben biraz daha görünsün istiyorum. Veya şöyle görünsün istiyorum. Veya buradan çekebilirsiniz istediğiniz gibi. O size kalmış bir şey. Tasarımınıza kalmış bir şey daha doğrusu. Bu renk seçme aracı şöyle göstereyim. İki tane kare yaptım. Sağ tuşla beraber kopyaladım.
İkisini. Buna kırmızı rengi verdim. Ben bu da kırmızı olsun istiyorum. Buna tıkladıktan sonra kırmızı rengi basıp buna bastığımda bakın iki rengi almış oldu. Bir de bunun ikinci, yani Attributes Eyedropper bölümü var. Bununla alakalı da atıyorum degradeleri, sadece geçiş renklerini alır. Şunun içini boşaltalım. Şunun rengini şöyle şuradan renk paletimizden ikinci seçenekten geçişli yapalım. Bu ikinciyi tıkladığınızda buradan bu geçişli rengin aynısını alır. Bu niye yapmaz diye, Color Eyedropper niye yapmaz diye soracak olursanız burada atıyorum bakın renkler değişiyor farkındaysanız. Burayı seçerseniz bu böyle olur. Umarım anladınız. Burada anlatmam gereken başka bir şey yok. Dediğim gibi renk paletleri. Burada <clears throat> şurayla alakalı anlatmam gereken bir şey var mı? Bakıyorum. Bu karakteri sola dayalı, sağa dayalı yapma olayı. Şöyle göstereyim. Buna basıp şöyle gazete yapacak arkadaşlara söylüyorum. Şöyle yazdık. Yazdık böyle böyle bir şeyler yazdık. Şöyle kopyaladık. Geldik en sona yapıştırdık. Tekrar yapıştırdık. Atıyorum siz bu yazdığınız alanı böyle şöyle göstereyim. Yazdığınız alanı sola basarsanız sola dayalı olmuş olur. Ortada yaparsanız her şey ortaya gelmiş olur. Sağa dayalı yaparsanız sağa gelmiş olur. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Sağa yana yaslanmış olur. Full yaptığınızda full city olur. Force full city yaptığınızda hepsi full city olur. Bunu da anlattım. Buradaki dediğim gibi şurada kare atıyorum, bunu buna kestirmek için ikisini birlikte seçip buradaki alanları kendiniz deneyerek bulabilirsiniz. Bakın bu birleştirme. Bu için bunun içindeki alanı, yani seçtiğiniz alanın içindeki alanı kesiyor. Bu dışarıdaki alanı kesiyor. Bu ne yapıyormuş? Bu diğer tam tersi. Bunlar da kesişim noktasından alıyor. Bu da öbür türlü. Bu da yine kendince birleştiriyor. Burada da tabii ki dış çizginin kalınlığı var. Buradan kalınlaştırıp istediğiniz ebatta yapabiliyorsunuz. Benden bugün bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.